Barış Alper Yılmaz, bir süre önce yaptığı açıklamada, "Ben Dries Mertens'e bıraktığımda gel görüşelim diyorum. O da bana ben futbolu bıraktığımda sen telefonu meşgule atarsın diyor" ifadelerini kullanmıştı. Ancak bugün itibarıyla durum pek böyle değil. Seni özledim milli futbolcu, sık sık Dries Mertens'i arıyor. Yaptıkları son görüntülü görüşmeyi de sosyal medya hesabında paylaştı. Bu karenin üzerinde, "Seni özledim Mertens" yazıyordu. Elbette Ciro Mertens de ikilinin konuşmalarına dahil oldu. Bilindiği üzere Mertens, Barış'a, ikinci Ciro diyor. O formayı çıkarsın. Galatasaray taraftarları ise Ciro Mertens'in üzerindeki Napoli formasına takıldı. Esprili bir şekilde formayı çıkarması istendi. Dries Mertens, futbolu bıraktıktan sonra sık sık Galatasaray'ı ziyaret edeceğini söylemişti. Yeni sezonda bazı maçlarda tribünde olması bekleniyor.